Sevgili Akdeniz İletişim Fakültesi öğrencileri merhaba. Bugünkü staj toplantımızı kaçıran öğrencilerimiz için kısa bir video hazırladık. Hem bizim staj toplantısında sizlerle paylaştığımız bilgileri hem de siz, arkada, siz ve arkadaşlarınızın aklınızda olan bize orada yönlendirdiğiniz soruları bu video ile kısaca tekrar tanıtmaya çalışacağız sizlere. Öncelikle e, fakültemizin zorunlu bir staj olmadığını vurgulamam gerekiyor. Bizdeki staj, yani Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde yer alan Halkla İlişkiler Tanıtım Bölümü, Reklamcılık Bölümü, Gazetecilik Bölümü ve Radyo, Televizyon, Sinema Bölümü öğrenciler için staj gönüllülükle gerçekleşiyor. Zorunlu olarak staj yapmak zorunda değilsiniz. Dolayısıyla e, yapacağınız staj yerlerini, e, kurum ve kuruluşlarını kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Bu kurum ve kuruluşlarla kendiniz iletişime geçip staj yapmak istediğinizi sorumlu birimlerine bildirip staj imkanlarını öğrenip bu konudaki bağlantıları tamamen bireysel olarak kurmanız gerekiyor. Staj bir ve dördüncü sınıf öğrencileri için e, mümkün değil. Birinci sınıflar e, henüz daha çok yolun başında oldukları için e, biraz gerekli bilgi ve becerileri kazanmalarını istediğimiz için e, birinci sınıfı takip eden yaz döneminde staj imkanı sağlayamıyoruz. Dördüncü sınıf öğrencilerimiz içinse e, mezun olacakları ve staj yapacakları yaz döneminde artık Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencisi olmayacakları için staj imkanı tanıyamıyoruz. Buradaki tek farklılık şudur: eğer dördüncü sınıftaysanız ancak e, okulu tamamlayamıyorsanız, okulu uzatıyorsanız, okulunuz e, dokuzuncu döneme kalıyorsa, yani öğrencilikle ilgili iletişiminiz ve ilişkileriniz kesilmiyorsa üniversiteden e, dördüncü sınıf olmanıza karşın staj yapabiliyorsunuz. Kısacası mezun durumda değilseniz, e, uzatıyorsanız okulunuzu, e, staj yapabiliyorsunuz. Fakültemiz size stajla ilgili yirmi günlük, yirmi iş gününü karşılayan sağlık sigortası olanağı sunuyor. Fakültemizde size sağladığımız imkan bu. Gittiğiniz kurum ve kuruluşlar size sağlık sigortanızı yapıp sigortanızın yapılıp yapılmadığını soracaklardır. Dolayısıyla Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi e, fakülte bünyesinde öğrenim görmekte olan tüm öğrencilerine lisans eğitimi boyunca bir kere olmak üzere yirmi iş günü için stajlarındaki sağlık sigortasını karşılıyor.
Ee, burada sıklıkla gelen bir soru var bize. Ee, peki e, bu e, birden fazla staj yapmak istersem ne olacak? Birden fazla staj yapmak isterseniz ya, yapacağınız diğer stajlar için staj yapacağınız kurum ve kuruluşla görüşmeniz, e, onlara sağlık sigortanızın karşılanmayacağını, bu konuda ne yapabileceklerini ya da sizin bireysel olarak ne yapabileceğinizi tamamen kendi bireysel imkanlarınızla çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Staj için koyduğumuz bir son tarih var. Bu da otuz bir Mayıs. otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar staj belgelerinizi bize iletmeniz gerekiyor. Nasıl ileteceğinizi birazdan size anlatacağım. Bu şekilde bize iletmeniz gerekiyor. Stajı Ağustos'ta da yapabilirsiniz. Ancak Ağustos'ta da yapacak olsanız, yani stajın son döneminde de staj yapacak olsanız bu belgelerinizi tamamlamanız ve en geç otuz bir Mayıs'a kadar sorumlu, stajdan sorumlu, e, öğretim elemanına iletmeniz gerekiyor. Belgelerinizin eksiksiz ve tamamlanmış olması çok önemli arkadaşlar. Bunu derken neden bahsediyoruz? Buradaki Teams grubunda ve, e, Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi web sitesinde öğrenci başlığı altında staj başlığında, e, bu belgelere ulaşabilirsiniz. Buraya staj belgelerini yerleştirdik. O belgelerin tamamen doldurulmuş olması gerekiyor. Hem bizim tarafımızdan hem kurum ve kuruluş tarafından. Ee, staj tarihi için, e, staj dönemlerini, e, bizler belirledik sizler için. Şöyle ki, e, ilk dönem on beş Haziran on yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri, ikinci dönem on yedi Temmuz on dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihi, üçüncü dönem ise on dört Ağustos on bir Eylül iki bin yirmi üç tarihleri olarak geçiyor. Bunu sizin için hazırladığım staj yönergelerinde de bu tarihleri bulacaksınız. Bu tarihler ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu tarih aralıkları için staj, e, yap-, yapabilirsiniz. Yani bu tarihler dışında olacak stajları biz kabul etmiyoruz. Ne de, bu nedir? E, başlangıç ve bitiş tarihleri size belirttiğimiz bu üç dönem dönemde olmalı. Yani sizin doldurduğunuz staj belgesinde başlangıç tarihleri ve bitiş tarihi belirtilen bu üç dönemden birine uygun olmak zorunda. Bu niye bizim için önemli? Sağlık sigortalarınız tek seferde buna göre yapılıyor. E, bu işlemleri bizim yürütebilmemizin de tek yolu bu üç dönemden birini seçmeniz. Dolayısıyla iletişime gireceğiniz, staj yapacağınız kuruma da yapabileceğiniz tarih aralıkları olarak bu üç tarihten birini söylemeniz gerekiyor. Birini belirtmeniz ve bu şekilde kabul almanız gerekiyor staj için arkadaşlar. Peki staj başvuru sürecimiz nasıl işleyecek? Bu sene, e, ne yazık ki yüz yüze olamadığımız için belgelerimizin e, süreci biraz daha farklı işleyecek her zamankinden, yüz yüze olduğumuz dönemden. Buradaki farklılık e, sizleri sizleri de bizleri de e, belgelerin akışını da e, mümkün olduğunca e, sorunsuz bir şekilde e, son raddeye kadar götürebilmek adına şöyle bir yol izliyoruz. Akdeniz İletişim Staj at gmail nokta com adresine e, staj belgelerinizi, kendinize ait kısmını, yaptığınız kurumdan almanız gereken bilgileri, e, damgayı ve imzayı aldıktan sonra bu belgeleri bize bu mail adresine iletiyorsunuz. İletirken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Mailin konu başlığına bölümünüzü yazıyorsunuz. R T S, H I T, gazetecilik veya reklamcılık şeklinde konu başlığı olarak bölümünü yazıyorsunuz. Sorumlu komisyon üyeniz, sizin bölümünüzden sorumlu komisyon üyeniz bu staj belgenizi alıyor, inceliyor. Ee, hem staj yaptığınız yer hem staj belgelerinde doldurma şekliniz uygunsa olur veriyor. Ee, biz fakültede e, yerine getirmemiz gereken imza ve işlemleri gerçekleştirdikten sonra otuz bir Mayıs takip eden tarihlerde size bu konuda bilgi de veririz. Ee, bize maili yolladığınız mail adresinize size e, belgelerinizi geri yolluyoruz. Bu belgeler, belgelerden bir kopya kendiniz için, bir kopya da çalıştığınız yer için ayırmanız gerekiyor, almanız gerekiyor ve çalıştığınız yere de bu kopyalardan birini iletmeniz gerekiyor. Bunun dışında sürece dair bizim size öneri olarak sunabileceğimiz bir şey söz konusu değil. İzninizle ben toplantı esnasında arkadaşlarınızın sorduğu soruları sorulara da bakmaya çalışacağım ki e, o sorular da tekrar sizlerin de aklınıza gelebilir e, diye düşünüyorum. E, sorulardan bir tanesi e, Türkiye dışında staj yaparsam nasıl olacak? E, biz sigorta sağlıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bizim size sağladığımız sağlık sigortası Türkiye Cumhuriyeti'nin size sağladığı sağlık sigortası. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti sınırları dışarısında bu sigortayla ilgili size bir destek sağlayamıyoruz. Yine aynı şey geçerli ol-, ol-, olacaktır. Ee, anlaştığınız yerle görüşüp sağlık sigortasına dair mutlaka e, durumu netleştirmenizi öneriyoruz biz sizlere. Sağlık sigortası önemli. E, umuyorum hiçbirinizin başına asla kötü bir şey gelmesin. Ancak herhangi bir sorunla karşılaşacak olursanız, sağlık sorunuyla iş esnasında hastalanır, rahatsızlanırsanız bunlar için sağlık sigortanızın yapılması çok çok önemli. O yüzden ikinci bir staj yapmayı düşünürseniz ya da yurt dışında bir staj yapacaksınız, mutlaka sağlık sigortanızın karşılanıyor olmasına lütfen dikkat edin. Bizim size özellikle önerimiz bu yönde. Ee, diğer bir soru, nasıl stajyerlerine ulaşabilirim? Stajyerlerine e, internet üzerinde firmaları araştırarak ulaşabilirsiniz. E, bunun haricinde kendi kişisel e, iletişimleriniz varsa ulaşabilirsiniz. Hani biz bu yönde sizi çok e, yönlendiremiyoruz. Çünkü sizin bireysel imkanlarınızla bu e, stajları ayarlamanız gerekiyor. Ama hani aklınızın bir köşesinde bulunsun diye insan kaynaklarına e, sorabilirsiniz. Mail atabilirsiniz, telefon açabilirsiniz. İletişim bilgileri zaten biliyorsunuz her kurum, kuruluş, şirketin iletişim bilgileri web sitelerinde mevcut. Buradan bilgi almaya çalışabilirsiniz. Bu tip kaynaklarla kendinize staj imkanı yaratabilirsiniz. Dördüncü sınıf olan arkadaşlarımız eğer biraz önce bahsettiğim gibi mezun konumda değilse staj yapabiliyorlar. <clears throat> Birden fazla staj tabii ki yapabilirsiniz. Ancak bunun koşulu da şu, biraz önce açıkladığım gibi biz sadece, yani fakülteniz size sadece yirmi iş günü için sigorta olanağı sunuyor. İstediğiniz sayıda staj yapabilirsiniz ama bunların birden fazla olduğu zaman e, sigortalarını biz karşılayamıyoruz. E, bizim sizlerle stajla ilgili paylaşmayı düşündüğümüz şeyler, planladığımız şeyler bunlardı. Umarım aklınızdaki sorulara yanıt olmuştur. Ee, size bahsettiğim temel başlıkların hepsi e, bu Teams grubunda ve Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde sayfasında, web sitesi sayfasında, staj yönergesi dosyasında mevcut. E, maili tekrarlayayım. Tekrar, yine yönergede bulabileceksiniz ama Akdeniz İletişim Staj, staj at gmail nokta com adresine yollayacaksınız belgelerinizi. E, o, oradan itibaren değerlendirmeye alınacak belgeleriniz. Bu bilgilerin tamamını staj yönergesinde bu Teams grubunda ve Akdeniz İletişim web sayfasında bulabilirsiniz. Hepinize çok güzel günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.